Hacı bir gün şimdi odamda oturuyorum böyle geldim. Tabii anime kızı da karşıda böyle. Ee, ne yapıyorsun falan diye soruyor. Ee, diyorum ki işte iyiyim, sen ne yapıyorsun falan. O da diyor ki iyi falan falan pişman. Ee, öyle konuşuyorken sonra kapıdan ee, tık tık ses geldi. Ondan sonra dedim ki e, hacı bu kim? Niye kapım çaldı falan. Ee, sonra bir baktım annem sesleniyor. Oğlum bir gel diyor. Ondan sonra ben de dedim ki anime kızına. Tabii nazik bir şekilde e, dedim ki e, sonra anime kızına dedim ki iki dakika bekle. O da, o da dedi ki ondan sonra bana aynen şunu dedi.
あなたの言語がわかりません。行かせてください。
Ben de dedim ki sonra aga sen ne diyor la dedikten sonra bu e, ondan sonra bir şeyler demeye devam etti. E, ama önemsizdi. Ondan sonra mükemmeliyet çizimimle beraber annem hap verdi. Ben de o hapı içtim. Sonra odama gittim. Ama anime kızı orada yoktu. Ben de dedim ki lan ne oluyor? Ee, öyle dedikten sonra neyse sonra ben de dedim ki ya yeter uy- uyuyacağım artık dedim. Dedim uyudum. Ondan sonra uyudum. Ondan sonra uyandım. Uyandığımda elinde çikolatalı ekmek tutuyordu. Sonra dedim ki sen var mıydın, ben ilaçlarımı içtikten sonra yok oldun, ben senden şüphelendim dedim. O da dedi ki
チョコレートパンを作りました。放っておいてください。
aynen böyle dedi. Ben de dedim ki yine aga sen ne diyorsun dedim. Hacı biz anlaşamadık. Neyse ama dedim ki bari kafamı dağıtayım. Neyse dedim kafam dağılsın. Ondan dolayı ben de dedim ki bari Genshin Impact diye bir tane oyun var, ona gireyim dedim. Sonra si sizlerle beraber e, video çekerek oyun oynamaya başladım. Hepiniz arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Genshin Impact oynuyoruz. Yanımda kimse yok, tek başımayım. Anime kızları gerçekmiş arkadaşlar. Baksanıza. Şaka maka Genshin Impact çok oynadığım bir oyun değil ama ara, ara sıra öyle kafa dağıtmak için girerim. Tek gireceğim bir oyun bulmadı. Ee, bu, girecek bir oyun bulmadığımda. Ama şöyle bir şey var. Oyuna bayağı bir süre sonra geldiğim için bir sürü ödül verdi. Gelin beraber sizle bir şeyler açalım. Hadi şundan on tane açalım. Of. Bir tanesi karakter galiba. Veya çok iyi bir silah diyecektim. Silah çıktı. Sahipsiz yıldız. Ok. Asa. Ok. Ok. Ok diyorum ya işte. Kılıç. Of. Dedim. Neyse tamam. Biraz daha açarız.
Neyse. Atla. Çöp çıktı. Al. Hadi. Bu da çöp çıktı. Evet. İki tane daha çöp açtık. Yani iyi bir şey çıkmadı. Çar falan bekliyordum. Az da olsa da. Neyse şimdi bir yemek yiyelim. Sonra bir tane görev var, onu yaparız. Ya zaten çok şey yapmak istemiyorum. Bin can yediler. Şuna basalım. Max canına on yediler. Bir de şuna basalım şuna. Tamam, güzel. Şimdi şuradan alabildiğince yemek alalım. Paket sipariş verebiliriz. Hepsini almışız. O zaman bir görevimiz var. Kuryeye döneceğiz. Kurye olalım. Paket sipariş. Aç olduğunu biliyorum. Senden bir şey isteyebilir miyim? Bu sıralar siparişleri ben de siparişler bu bölgede. Ama bu gene çiçekli çorbası dükkanına devam edelim ve alıcının Pınarköy'de olduğunu biliyorum. Ee, buraya gel sadece yemek yemeye gelmiştim. Açlıktan ölüyorum. Tabii. Geri döndüğümde seni sıcak lezzetli bir yemek bekliyor olacak. Sana güveniyorum. Bize yemek verecekmiş bunun karşılığında.
It's been getting quite busy lately.
Yiyecek teslimatı diyor.
There's a wandering wanderer near Wolven.
Rota çizmek için V tuşuna bastım. <gasps> Işınlanma yok mu? Bekle. Durdur bir oyunu. Işınlan. Işınlanma varsa ışınlanırız oğlum. Ya zaten ışınlanmamızı beklemiş oyun. Allah'tan bunun için en uygun karakteri seçmişiz de. Kopernik pizzası, galaksinin en güzel pizzası, pizzası. Onu da verdik. Gel dede. Koş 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 koş. Koş, pişirme. Dede değilmiş bu. Kardeşim benim, geldik geldik geldik. Ben promosyonunu yedim, promosyonunu. Anime kızı. Anime kızı. Anime kızı. Anime kızı. Poyraz'a benziyor bu. Bana şöyle ee, nasıl yardımcı olurum? Oğlum o kadar yemek ücretini teslim et. İşte ücreti. Allah harika, teşekkür ederim. Al bakalım şu karışık yengeç gibi senin için fırından şimdi çıktı. Soğutmadan ye. Tamam. Ben size şimdi güzel bir anime kızı diyarına götüreceğim. Geldik buraya arkadaşlar. Burası gayet güzel diye size öyle macerayı falan yani çok fazla işte düşman öldürmeden olabildiğince eğlendirmeye çalıştım. Çocukların boyu benden daha uzun. <gasps> Merhaba abi.
Evet, şimdi şurada bir şeyci var. Ona gidelim. Elmasçı mıdır? Dükkanın sahibi Mücevher. Elinizde ne var? Elimizde yok. Elimizde yok. Ha, bunlar neymiş? Oo, değerli herhalde bunlar. Bende çok yok çünkü. Sonraki sefere. Arkadaşlar şu arkada bir şey var ya haritada. Bir de ona gideceğim. Sonra videoyu bitireceğim.
Bet you can't keep up with me.
Açık kapı kapı dedi duyduğunuz gibi. Vay. otuz sekiz vurduk. Bunun böyle büyük ihtimalle gözüne falan vuruyorsun.
As you wish, mein Fräulein.
E ben öldüm.
Dost thou wish to witness my true power?
E ben öldüm.
This realm is no home for a princess.
Aa, topçu var. Ah. Sikildik.
Uh, sweet dreams.
E kardeşim benim. E, uf. Kaşlarını patlattım. <laughs> Gözün patladı.
Ta. And leap. Ka. Ha. S. Ta.
Top gibi bir şey var. O ne? Bu ne?
Flags up. Observe.
Biraz daha yemek. Dur lan, yanlış çıkarttık. Ne kadar vurduğu önemli değil.
Flags fly.
Yemeğim var. Önemli olan vurduğum hasar arkadaşlar.
The curtain's not down yet.
Her şeye basıyorum. Al.
That's cheating.
Mesela Hı, tamam, yine gözünü patlattım. Ucunu kırdım. Yunjin, Yunjin vur.
Ta. Huh.
And step.
Vur Yunjin. Şimdi top mu oluştu? Neyin var oğlum şimdi senin?
Yeah, got a dash. Cha.
E kaç tane atacaksın o saldırıdan? Patla artık topçuk. Mi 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 mi.
Flags up. The script needs a rewrite.
Ah.
No one escapes my sights. Bet you can't keep up with me. That's cheating.
E amına koyacağım. Götünü sikerim ben böyle işin. Öldüm ki artık bütün sağ buz.
Uh, not so. You got me. Uh.
You got me like boom shaka laka boom shaka laka boom boom shaka laka senin canın kaç.
Huh.
Yunjin vur. Allah'ın kitabını seviyorsan vur. Herkes öldü zaten, yemek memek kalmadı az. Tam sağlam vurduk. O ne mesela şu anda? Buz çekirdeği köklerinin koş koş kızım. Hay.
One shall descend once again.
One shot. Ha gördüm. Hay aman. Tarana falan. Tamam zaten biraz oyalanalım.
Ya ananın amına.
Yüzde yüz, yüzde yüz kazandık ben size.
And step.
I'm stuck dedi. <laughs> Duydunuz mu? Bir tek ben mi duydum?
You got me jumping like.
Değiştir. Sayı yap onu. Sayı koş vur. Heh, aferin. Şimdi bunu aç. Bunun ultisi ne mesela?
Strike is one.
Oha lan keşke bassaydım. Al hadi al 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 al. Oh.
Asız. Neyse. Bu ne? kırk. Bu ne? Bilmiyorum işte. Bastım arkadaşlar. Oha, dünyanın eşyasını attı. Ha. Abi. Abi. Like atıp abone olun ve like atıp abone. Ya dedim zaten arkadaşlar ya. Ben de boş boş tekrar ediyorum kendimi. Ama çok tatlı ya oyun. <laughs> Merhaba köpek. Nereye gidiyorsun lan? Sevecektim belki. Köpekle ben versus atıyoruz. Köpek yok oldu. Benim rüzgarım tozumu yuttu köpek. Hadi bak. Neyse arkadaşlar, anime kızları gerçekmiş işte. Ee, bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.